Bâtın adına söylenen yalanlar, bilinmezi bildim demek içindir. Görmediğini de anlatan canlar, özellik kazanmak isteyenlerdir. Soyda seçkin sanan zora karışmaz. Mevkisini korur, riske bulaşmaz. Babasın çiftliğin sanır uğraşmaz. Sıkışırsa çamur atanlardandır. Kör talip kendine seçkinlik ister. Bâtın işarette ezberi gözler. İyi çalışarak hayranlık bekler. Cehenneme odun taşıyanlardır. Şehvet bineğine biner aşk sanır. Köre hizmet ile ikrar mı kalır? Gizemi söz eden irfan mı bulur? Gürültü içinde sızlananlardandır. Hak olan ne ise ancak o olsun. Kimse kendisini seçkin sanmasın. Turaplık makamı erlere kalsın. En altta duranlar erenlerdendir. Işık oldum, ışığımdan arındım. Her bir halim bilin, maddede buldum. Ruhtan gelenleri ibretle sundum. Hak'tan gelen nura karışandandır.